Günaydın arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat öğlen 12 oldu. Biz kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik. Burada hava mis gibi arkadaşlar. 18 derece sıcaklık var dışarıda. Çamaşırlarımı astım. Bir makine çamaşırı daha attım her zamanki gibi. Onlar kuruyunca da onları artık toplayacağım, düreceğim, yerleştireceğim. Yerlerine yeni çıkan çamaşırlarımı asacağım arkadaşlar. Buldun mu anneciğim bebeğini? Evet, oyna aşkım. Öyle işte arkadaşlar, sizler neler yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz, günleriniz nasıl geçiyor, oralarda havalar nasıl, sıcak mı, soğuk mu? Biz burada böyle işte evlere tıkılı kaldık. Ne kadar ben sıcak desem de yine soğuğu var arkadaşlar. Burası biliyorsunuz Batı Karadeniz ve havanın sağı solu belli olmuyor arkadaşlar. Evet anneciğim, gel oyna bebeklerini, hadi otur yanıma. Anne. Akın da bir dışarıya kadar çıktı. İşleri vardı. Birazdan gelir o da. Biz de Bade Hanım'la birlikte birazcık vakit geçiriyoruz. Evet ablaları, bakın bebeğini gösteriyor size. Çok güzel bebeği var. Evet. Çok güzel bebeği var Bade'cim. Değil mi anneciğim? Evet. O da onun kardeşi. Evet. Değil mi anneciğim? Canım kızım benim. Ablaları bu hiçbir şey yemedi bu sabah, biliyor musunuz? Evet, hiçbir şey yemedi. Beni çok üzdü. Artık öğleden sonra çorbasını içer. Ona ıspanak yapacağım arkadaşlar. Dün taze ıspanak almış Akın pazardan. Ispanak yemeği pişireceğim. Yanına da bir makarna yaparım ya da bir salata yaparım. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Bakalım. Evde işlerim çok bugün. Salonu süpürmem lazım her zamanki gibi. Gerçi her gün süpürüyorum, görüyorsunuz. Çok yaşa aşkım. Her gün de süpürme silme videoları çekip de canınızı da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bulaşıkmış, süpürmeymiş, silmeymiş. Biraz yemeklere ağırlık vereyim istedim. Evet anneciğim, çok güzel bir bebek bu. Evet aşkım. O da evet. Evet, o da kardeşi mi? Annesi mi? Öyle işte arkadaşlar. Biz böyle vakit geçiriyoruz Bade kuşla. Tamam. Onu da ver. Hepsini ver. Hepsi üst üste. Oh, hepsi uyuyor bak. <laughs> Sen de yat. Hep beraber uyuyun. Gel sen de. <laughs> Tatlı kızım benim. Neyse arkadaşlar, birazdan tekrardan görüşürüz.
Ben geldim arkadaşlar. Salonumu süpürdüm, sildim az önce. Akın da bade suyu dışarıya çıkarttı biraz hava alsın diye. Hava çok güzel arkadaşlar. Biraz soğuk ama olsun. Son güzel havalar değerlendirmek lazım. Ben de şimdi kendime bir tane sütlü kahve yaptım arkadaşlar. Onu içiyorum. Fırsattan istifade.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldim. Ispanağı yapıyorum. Bir tane soğan doğradım. Salçasını koydum. Kokusu geçene kadar kavuruyorum. Valla ıspanakları öldürdüm arkadaşlar yıkarken. 8-10 kere yıkamışımdır herhalde. Çok da yıkayınca vitamini kaçıyor diyorlar ama ben yıkamadan rahat edemiyorum arkadaşlar. Akın da badem suyu içeride uyuttu sanırım. Hiç sesi çıkmıyor. Şimdi havuçlarını atabiliriz. Böyle 2-3 dakika kavrulsa yeterli.
Şimdi ağzını kapatayım. Birazcık kendi suyuyla haşlansın. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Birazcık da pirinç koydum şuraya arkadaşlar. Onu ilave edeceğim. Ondan sonra ıspanağımız hazır arkadaşlar. Tuzunu ilave ettim arkadaşlar ben. Şimdi suyunu ilave edeceğim. İyicene söndü ıspanaklarım. Şöyle. Pirinçlerini de dökelim. Fazla ezmeden karıştırıyorum arkadaşlar. Zaten yıkarken <laughs> yeteri kadar cılıklarını çıkarttım ıspanakların. Kapağını da kapatalım. Burada pişsin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi salona geldim. Saati 5.30 yaptık. Akşam saat 5.30 oldu. Bade Su Hanım uyudu, uyandı. Ispanağını yedi. Afiyetle değil mi anneciğim? Şimdi annesinin yanında oturuyor. Birazcık dinleniyoruz hep birlikte. Esra Erol'u açtım arkadaşlar. Onu seyrediyorum şimdi. Hava yine soğumaya başladı. Akşamüstü bu saatlere doğru soğumaya başlıyor arkadaşlar. Akın da çalışıyor dışarılarda arkadaşlar. Öyle. Ben ne yaptım bugün işte rutin ev temizliğimi yaptım arkadaşlar. Yemeğimi pişirdim. Zaten mercimek çorbam vardı. Ispanağım da var. Pilavım da var aslında birazcık. Belki yanına bir şey yaparım, belki yapmam, bilmiyorum arkadaşlar. Öyle biz de bugünler böyle geçiyor arkadaşlar. Bir günümüz evde işle güçle Bade Su Hanım'la geçiyor değil mi Bade Su Hanım? Evet, ablalara merhaba demek ister misin? El sallamak ister misin? Hı? Bugün modumuzda değiliz. İstemiyormuş ablaları. Öyle işte arkadaşlar.
Ah, şu Esra Erol'u izledikçe böyle artık içim bir şey oluyor. Böyle fenalıklar geçiriyorum ama izlemeden de edemiyorum. Vallahi ne olacak bu gençlerin hali, bu gençlik nereye gidiyor, bu aileler neden bu kadar üzülüyor, ailelerinizi niye bu kadar üzüyorsunuz hiç anlam veremiyorum arkadaşlar. Allah hepsine ne diyeyim, hepsini ıslah etsin, akıl fikir versin. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Neyse ben birazcık Bade suyla ilgileneyim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akşam akşam canımız bir kek istedi. Kek yapmaya başlayacağım şimdi. Klasik kek tarifi arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz zaten. 3 tane yumurta, 2 bardak toz şeker, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak süt, 1 tane kabartma tozu, 1 tane vanilya, aldığı kadar da un arkadaşlar. Her yerleri sıçrattım arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Akın, annemi arasana bir görüntülü. Evet. Arkadaşlar burada ne var? Vazgeçilmez çayımız var. Şimdi çay demledim arkadaşlar. Kekim fırında. Bade su sabırsızlıkla kekin pişmesini bekliyor arkadaşlar. Keki çok seviyor. Akın da çok seviyor keki. Ben de çok seviyorum. Arada yapıyorum böyle. Şimdi afiyetle çayımız demlensin. Kekimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saati 11.30 yaptık. Bugün de benden bu kadarlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.